Bildiğiniz gibi artık her videomda şanslı üç kişiye bedava Robux veriyorum. Siz de bu çekilişlere katılmak için ilk önce videoyu beğenip kanala abone olup zil butonuna basmanız lazım. Ardından yorumlara gelerek rastgele çok güzel bir yorum atıp sonra Roblox isminizi eklemek. Unutmayın, Roblox grubuma katılmazsanız da istesem bile size Robux'unuzu atamam. Şimdi videoya geçelim. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Roblox yeni gelen promo koddan birazcık bahsedeceğim ve nasıl kullanabilirsiniz onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan bir yerden abone olup zil butonuna basıp en yeni videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Ayrıca video başına gösterdiğim çekilişe katılmak için de like, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla çekilişe katılmak hakkı kazanabilirsiniz. Yani bir çeki, bir yorum bir çekilişe katılmak hakkı gibi bir şey. Ve arkadaşlar fazla yorum atmayı gerçekten unutmayın çünkü ben e, kafayı yemek üzereyim. E, çünkü bazı adamlar var. Mesela Gamer Baba B G mi? Ondan sonra Extra sıfır sıfır arkadaşlar onları zengin ettim. Minimum iki yüz yorum atıyorlar bence. E, yorumları okumuyorum pek fazla, okuyamıyorum, pek zamanım olmuyor, kusura bakmayın. Ama elimden geldiği kadar okumaya çalışıyorum. Minimum iki yüz yorum falan atıyorlar galiba arkadaşlar. O yüzden e, her videomda onlara en az bir on Robux atıyorum. Muhtemelen benden yüz Robux <laughs> kazanmışlardır ikisi de. Neyse şaka maka, ikinizi de çok seviyorum bu arada, Gamer Baba ve hepinizi çok çok seviyorum gerçi de. Onlar baya baya yorum attığı için e, gerçekten sıkı takipçilerim, adamsınız. Hepiniz adamsınız, şaka maka. Arkadaşlar bu arada hepiniz Discord sunucuma da beklerim. Ee, Discord sunucumda da şu an otuz boost oldu. Ee, Discord G G Sensei yazarak gelebilirsiniz fakat e, muhtemelen gitmiştir. Siz gene açıklama linkinden gelin. Neyse arkadaşlar, şimdi hiç uzatmadan video videoya geçiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dün, yani siz bu videoyu izlediğinizde bu dün olacak. Ben de şu anda on bir saat önce Roblox'un on dördüncü yıl dönümü eventi nasıl yapılır diye bir tane video çekmiştim gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar e, şu anda geldi. E, bir Eylül oldu fakat gelmedi demiştik. Yani bir hafta geçti fakat gelmedi demiştik. Umarım da gelir demiştik ve e, bunu dememle birlikte geldi arkadaşlar Roblox'un eventi. Hemen bunu nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle e, Roblox'ta Games kısmına giriyoruz ve buraya promo code yazıyoruz arkadaşlar. Ardından buraya e, hemen şöyle göstereyim bakın. Growing e, Together on dört. E, arkadaşlar burada da görebilirsiniz, burada da görebilirsiniz. Üşenmediysem, yani uykum gelmediyse e, bunu zoomlamışımdır. Uykum geldiyse muhtemelen tak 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 diye geçiştirmişimdir. <laughs> Kusura bakmayın, burada e, büyük bakarak yazabilirsiniz zaten. Bunu hemen redeem diyoruz ve gördüğünüz gibi promo code successfully redeemed diyor ve e, avatarımıza geliyor arkadaşlar bu item. Gerçekten çok çok güzel bir eşya bu arada. E, The Birthday Cape. E, Roblox'ta cape'in, cape'lerin olması gerçekten güzel şey ama birazcık fazla büyük gibi sanki. Fakat bunda da bir avatar yapabilirim. Şu an aklıma geldi mesela. Ee, onun videosunu istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hatta diğer video o yaparım muhtemelen. Yok, diğer videoya bir tane içeriğim var. Ondan sonra ondan sonraki ondan sonraki video yani. Bundan iki video sonra muhtemelen bedava Robux videosu gelebilir, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bildiğiniz gibi promo kod videoları e, birazcık kısa oluyor, yapacak bir şey yok. Videoyu beğenseniz ve işinize yaradıysa aşağıdan bir like bildirim atmayı kesinlikle unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olup zil butonuna basıp en yeni videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Kendinize bakın, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.